Online satış mağazası Beard Market ve Chico TV Türk kanalları sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bülteni başlıyor. Bugün 6 Haziran Pazartesi. Avustralya'nın güneydoğusu donuyor. Avustralya'nın güneydoğu kesimleri yeni bir soğuk hava dalgasıyla karşı karşıya. Meteoroloji Bürosu tarafından yapılan tahminlere göre New South Wales, Victoria ve Tazmanya eyaletlerinde kar yağışı ve şiddetli rüzgarların etkili olduğu görülürken ortalama sıcaklıkların mevsim normallerinin altına düşeceği ve soğuk havanın özellikle Melbourne sakinlerini 7 gün boyunca titreteceği tahmin ediliyor. Öte yandan pazar günü New South Wales iç kuzey sahilden Victoria sınırına yakın Eden kasabası için saatteki hızı 130 kilometreye kadar çıkan kuvvetli rüzgar uyarıları verildi. Uyarılar üzerine New South Wales Milli Parklar ve Vahşi Yaşam Servisi olumsuz hava koşulları sona erene dek bölgede seyahatin askıya alınması için yetkililere çağrıda bulundu. Covid-19 rakamlarında son 3 gün. Avustralya geneli tüm eyalet ve bölge yönetimlerince yapılan güncellemelere göre Cuma, Cumartesi ve Pazar günleri toplamda 140 kişi koronavirüs nedeniyle yaşamını yitirdi. En yüksek kayıp 54 ile Victoria'da gerçekleşirken bu eyaleti 34 kişinin vefat ettiği New South Wales izledi. Öte yandan 93'ü yoğun bakım ünitesine bağlı olmak üzere yaklaşık 2700 kişi çeşitli hastanelerde tedavi görüyor. 1264 ile New South Wales eyaleti Covid-19 hasta yoğunluğu bakımından ilk sıradaki yerini koruyor. Eyalet ödenmemiş milyonlarca dolar faturanın peşinde. New South Wales hükümeti pandemi koşulları gereği eyaletteki otellerde karantinaya giren kişilerden toplam 58,6 milyon dolar alacaklı olduğunu açıkladı. Cuma günkü açıklamalarında New South Wales Gelir İdaresi tahsil edilecek borcun 32,1 milyon dolarının eyalet sakinlerinden geleceğini duyurdu. Geriye kalan 26,5 milyon dolarlık borcun ise diğer eyaletlerden gelenler ve uluslararası ziyaretçilere ait olduğu bildirildi. Hükümet tarafından borçlu ilan edilen binlerce kişi ise tahsil kararına tepki göstererek karantinaların halk sağlığı kapsamında değerlendirilmesi gerektiğini öne sürdü. Borcun iptal edilmemesi halinde birçok kişi yasal haklarını kullanarak hükümete dava açacak. Avustralya, prostat kanseri ölümlerine yönelik ilk klinik deneye ev sahipliği yapıyor. Avustralyalı tıp bilimciler dünyada bir ilki gerçekleştirerek prostat kanseri kaynaklı ölümlerin araştırıldığı bir klinik deney yürütüyor. Uzman katılımcılar araştırmanın ikinci aşamasında prostat kanseri ölümlerini önlemek için çalışmalarda bulunacaklarını duyurdu. Çalışmalarda immünoterapi aracılığıyla lutetium 177 PSMA olarak bilinen tedavinin etkinliği test edilecek.
Tedavinin etkili olduğu tespit edilirse prostat kanseri hastalarının ölüm oranında ciddi düşüşler yaşanacağı tahmin ediliyor. Artan yaşam maliyeti insanları ikinci bir iş aramaya yönlendiriyor. Bir anket araştırması sonucu ülke genelinde hızla artmaya devam eden yaşam maliyetinin bu yıl geçen yıla oranla ortalama 2664 dolar daha fazla masrafa neden olduğu ve insanların üçte birinden fazlasının geçimini sağlamak için ikinci bir iş aradığı ortaya çıktı. Küresel çapta hizmet veren freelancer sitesi Fiverr, 1000'den fazla Avustralyalı ile yapılan ankete dayanarak 10 Avustralyalı'dan neredeyse 9'unun yaşam maliyetine yönelik endişe duyduğunu açıkladı. Artan yaşam maliyetine ilişkin ana sorunun %5,1'e yükselen yıllık enflasyon oranına karşılık ücretlere yalnızca %2,4 oranında zam yapılmasından kaynaklandığı düşünülüyor. Savunma Bakanı Marles'tan Çin tacizine yönelik açıklama. Savunma Bakanlığı geçen ay uluslararası hava sahasında Avustralya'ya ait bir gözetleme uçağının Çin savaş uçağı tarafından taciz edildiğini açıkladı. Avustralya Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin envanterinde yer alan P-8A Poseidon 26 Mayıs'ta Çin'e ait C-16 jeti tarafından yakın manevralarla durdurulmaya çalışıldı. Savunma Bakanı Richard Marles, Güney Çin Denizi üzerinde gözetim çalışmalarında bulunan P-8A Poseidon'a müdahale edilmesiyle ilgili açıklamalarda bulunarak müdahaleye dair endişelerini Çin hükümetiyle paylaştıklarını bildirdi. P-8A Poseidon'un tam mürettebatta hasarsız şekilde üsse geri döndüğü biliniyor. Vivid Festivali geri döndü. Sydney'in simgesel etkinliklerinden biri olan Vivid Sydney, pandemi nedeniyle 2 yıl üst üste iptal edildikten sonra şehrin en ünlü simge yapılarını bir kez daha aydınlatıyor. 27 Mayıs'tan 18 Haziran'a kadar her gece güneş batarken Sydney, ışıklandırmalar, enstalasyonlar ve interaktif etkinliklerle aydınlanıyor. Festival kapsamında ışık sanatçıları, müzik yapımcıları Sydney'in ruhunu herkese tanıtıyor. 23 günlük etkinliği başlatan New South Wales Turizm Bakanı Stuart Ayres, 2 yıllık karanlığın ardından Vivid 2022'nin her zamankinden daha büyük, daha parlak ve daha cesur olacağını söyledi. Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları 11 lira 83 kuruştan, 72 Amerikan sentinden ve 67 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde tahmin edilen günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra 9, Sydney 17, Melbourne 13, Adelaide 14, Brisbane 21, Perth 19, Darwin 33, Hobart 11 derece olması bekleniyor. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.